Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Dünya Bars Günümüz kutlu olsun. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Dünya Bars Günümüz kutlu olsun.
Hepimizin gözü orada, yazıyı buradan alalım hocam.
Tamam.
Mıncıklayalım sonra. Kimler katılmış? Bugün kimler varmış? Kimler gelmiş?
Kesiyorum artık, gidiyor. Gidiyor vallahi, gidiyor, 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 gidiyor.
Bugünün katılımcıları.
Bundan daha iyi nasıl olur? Hepimize kutlu olsun.
Ben bugün Recep Özer hocamdan Access Bars eğitimini aldım. Çok enerji doluyum. Kendimi buldum desem çok <laughs> haklıyım. Onun için mucizeler ötesiyim, nur hayat ötesiyim, şahmeran ötesi kendimi hissediyorum. Teşekkürler.
Benim adım Hatice Er. Bugün 3. eğitimimi aldım. Muhteşemdi. Recep Hocam'ın enerjisi inanılmaz, muhteşem akan bir enerjisi var. Herkesin deneyimlemesini seçin. Bundan daha iyi nasıl olur? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Muhteşem bir eğitimdi. Herkese deneyimlemesini seçiyorum.
İsmim Alya Feyza Er. Annemle bugün 3. eğitimimizi aldık. Annem eğitim aldı, ben de eğitim oldum. Eğitmen oldum. Bugün sertifikalarımızı aldık. Çok güzel bir gün geçti. Filmler izledik. Videolar kısa kısa. Bu kadar.
Ben Betül Doğancan. Bugün Recep Özer hocamdan Access Bar eğitimi aldım. Çok mutluyum, çok yenilendiğimi hissediyorum, enerji doluyum. Herkese tavsiye ederim.
Merhabalar, Ezgi Yolcu ben. Bugün ilk defa Recep Özer hocamızdan Access Bars eğitimi aldım. Kendimi yeniden doğmuş hissettim. Kendimi resetledim. Muhteşem enerji doluydu burası. Gerçekten yeniden doğdum. Ben çok teşekkür ediyorum Recep Özer hocamıza. Bundan daha iyi nasıl olur?
Merhaba, ben Havva Uzun. 3 yıl önce ilk kez Access Bars eğitimini aldım Recep Özer hocamdan. Bugün üçüncüsünü tamamlayarak Access'in eğitmeni oldum. Harika bir gün geçirdim. Böyle enerjinin, huzurun tavan yaptığı bir gün geçirdik. Başımız, kafamız boşaldı, ruhumuz boşaldı, huzur dolu bir gün. Böyle hani iliklerimize kadar huzuru hissettiğimiz bir gün oldu. Çok şükür eğitmenliği de aldım.
Bugünü bize sağlayan, bugünü yaşamamıza sebep olan Recep Özer hocama sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Selamlar. Şimdi biz Access Facelift seminerimiz bitti. Facelift'in bitimindeyiz. Dün Bars'ta beraberdik. Böyle çok güzel bir aile var. Kimler var? Abla, kardeş var, yeğenler var. Ondan sonra çok tatlışlar, böyle dünden beri muhteşem şeyler yaşadık. Nasıl geçti? Facelift nasıl geçti bugün? Enerjetik yüz germe. Sevdiniz mi? İçinizden neler akar? Ela'cığım senden başlayalım. Ne demek istersin?
Güzel yani, herkesin gelmesini düşünüyorum yani. Mantıklı. Biz burada farklı şeyler görüyoruz. Dün de olağanüstü şeyler oldu, bugün de aynı.
Çok güzel ve çok algılarınız açık, psikiksiniz ve enerjiniz çok güzel ailecek maşallah. Ekin'cim sen neler demek istersin?
Ben de çok beğendim. Kendime bilgi katmak istiyordum. Çok iyi bir yöntem oldu benim için.
Ya bu yaşta hem bu kadar algılarınız açık olması ve böyle bir alanda olduğunuz için tebrik ederim sizi. Teyzeler neler demek isterler?
Mucizeler mümkünmüş.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle hem dün hem bugün inanılmaz güzeldi.
Çok şükür.
Evet, Access the Bars und Access
Almanca'ya gidiyoruz hemen. Hemen Almanya'da yaşıyorsunuz.
Facelift muhteşem bir eğitim. Herkesin katılmasını tavsiye ederim.
Merhabalar, ben Ezgi Yolcu. Dün Access the Bars eğitimine geldim. Bugün de Access Facelift eğitimine geldim. Tek kelimeyle mucize diyebilirim. Bütün kadınların burada olması gereken ve bu eğitimi alması gerektiğini düşünüyorum. Bütün vücut yenileniyor, bütün cildimiz ve ben şunu diyebilirim ki bugün gerçekten 20 yıl öncesine döndüğümü söyleyebilirim. Hatta belki de daha küçük yaşa yeniden doğduğumu hissediyorum ve lütfen herkes Access, önce the Bars, ondan sonra Access Facelift'e mutlaka gelmeli ve bu eğitimi almalı.